Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin.
Sevgili arkadaşlar, banyo gibi, tuvalet gibi, e, havuz da olabilir buna, hamam da katabiliriz, sauna da katabiliriz.
Abone olun hemen.
Islak zemin mekanlarda, yani her zaman ıslak kalan zeminlerde seramik kaplamasından önce, bu kelimeye dikkat edin, seramik kaplamasından sonra su yalıtım değil de seramik kaplamasından önce seramiğin arasından olası su kaçırma riskine binaen bir su yalıtım malzemesi kullanmak gerekiyor. Seramiklerin altına, seramiklerden önce. Bu tür sürekli ıslak kalan mekanlarda. Tuvaletler de bunlardan bir tanesi. Arkadaşlar bu tür yerlerde e, isteğe bağlı olarak böyle tuvalet gibi çok fazla ıslanmayan alanlarda yarı elastik çimento bazlı e, su yalıtım malzemeleri kullanırken banyo gibi, havuz gibi, hamam, sauna gibi alanlarda sürekli su temasına maruz kalacak yerlerde e, ki özellikle sauna ve havuzlar burada kesin kes tam elastik e, çimento esaslı su yalıtım malzemeleri seramikten önce muhakkak uygulanmalıdır. Çünkü buralarda sürekli e, alanın hacmine göre e, buna terasları da katabiliriz. Teraslarda seramik altını katabiliriz. Sürekli e, kış yağmurlarına, kar altında maruz kalacak alanlarda tam elastik e, çimento esaslı su yalıtım malzemesi kullanılması elzem, gerekli. Şimdi burada e, ben buranın ayrıca videosunu yayınlayacağım. Ona bakarsanız ayrı bir konu. Ama ıslak zemin su yalıtımı konusu altında bir video çekiyorum şu anda. Burada Boysat'ın e, S Y Min iki K adlı ürününü kullanacağım. Ürün dükkanda satışını yaptığım ürün. Astarı var. Gri bir ürün bu arkadaşlar. İki tane dört dört sekiz kiloluk sekiz kiloluk çimentosu var içinde. Fabrika paketlemiş koymuş. İkişer buçuk kiloluk iki tane de özel e, reçinesini koymuş. Solüsyonunu koymuş. Bu sütler arkadaşlar bu tozlarla karışıp bulamaç haline, boza haline gelip fırça veya rulo halinde zemine şaşırtmalı olarak minimum iki kat fasılı aralarla, bu altı saat aralarla iyi olur. E, zemine tatbik edilir. Bir dikine sürersiniz. altı saat sonra bir de yatay sürersiniz. Üçüncü katı da farklı yönde gene sürerseniz güzel olur. Açık alanlarda özellikle. Üzerinde gerektiğinde gezilebilen bir su yalıtım kaplamasıdır. Bu ürünün bir de e, Boysat'ın e, kar beyaz ürünü de var. O da güneş kırıcı özelliği var. Rengi beyaz. O ürün de tavsiye edilebilir. E, açık alanlarda güneş gören, maruz kalan yerlerde böyle Antalya gibi daha çok e, sıcak olan bölgelerimizde o da kullanılabilir. Ama burada şu an konumuz e, bir tam elastik çimento esaslı ürün uygulaması. Ben bu ürünü şu an sattığım için elimde vardı. Bunu kullanmak istedim burada. Farklı markaların farklı ürünleri arkadaşlar var. Türkiye'deki tek ürün tabii ki bu değil. E, bazı arkadaşlar yorumlara Özgür Ustam ondan başka ürün yok mu diye yazıyorlar. Arkadaşlar tabii ki bir sürü ürün var. Kafa karışıklığına gerek yok.
Gerekli e, ürünler tam elastik olması, yarı elastik olması bizde önemli olan bu. Ben burada şimdi bu ürünün kullanılmasını tatbik edeceğim. Bu tür alanlarda mümkünse tam elastik çimento esaslı bir ürünü kullanmanız seramik altında çok önemli. Niye? Olası seramiğin arasından bir derzin arasından su kaçarsa deprem olur, bir sarsıntı olur, derzlerde bir açılım olur, atar, kimyasallar zarar verir. Seramiğin altında bir koruma tabakası olsun. Derdimiz bu. Direktman betona, seramikten kaçan su betona girmesin, betondan da aşağıya komşumuza inmesin. Derdimiz arkadaşlar bu. Burada o yüzden e, bu ürünü kullanacağız. Burada tabii yapacağımız alan küçük. Burada bir metre, bir buçuk metrelik bir alan var. Bu kocaman ürünü kullanmayacağız. Bunu da kullanabileceğimiz kadar alanı, malzemeyi karıştırıp hesaplayacağız. Burada gideceğim malzeme bir kilo malzeme fazla fazla. Ben burada yaklaşık on üç on dört kilo malzeme var. Bu malzemenin bir kilogramını göz kararı karıştırıp e, tatbik edeceğim. Dediğim gibi sekiz kilo toz, beş kilo sıvı var. Arkadaşlar yaklaşık yüz altmış yüz yetmişe kadar bir sıvı var burada. Buna nispetle bir karışım yapacağım. Açık alan teraslarda gerektiğinde e, sıcak havalarda yüzde yirmisine kadar su ilave edebilirsiniz bu ürüne. Kovası da içinde, içinde mikserleyip fırçayla ve ruloyla kullanabilirsiniz. Bir girizgah yaptık. İşimize başlayalım. Dediğim gibi firma ikişer buçuk kiloluk ambalajlara solüsyonunu reçinesi hazırlamış. Ben burada bir kilo kadar malzeme hazırlayacağım. Göz kararı. Bu malzeme buraya yeter. Şunu kapatıyoruz. Hemen tozunu da açıyorum. Olur. İhtiyacım nispetinde arkadaşlar malzemeyi boşaltıyorum. Bunun belli oranı var tabi. Oranı dikkat edeceksiniz. Oranı göz ardı etmeyin. Toz malzeme sekiz kilo, sıvısı beş kilo. Şimdi mikserle malzemeyi karıştırıyoruz. Kıvamımız arkadaşlar böyle boza kıvamında bir karışım. İsteğe bağlı dediğim gibi yüzde yirmi suyla inceltilebilir. Ee, kıvamı da çok çabuk olmayacak, çok koyu olmayacak. Fırçayla ve ruloyla sürülebilir kıvamda. Ee, yaz aylarında uygulamalarında zemin nemlendirilebilir. Zemin çok kuruysa hafiften bir zemin öncesinde suyla nemlendirilebilir. Astarı da var. Ben burada astarını sürmüyorum küçük zemin diye. E, açık alanlarda astarı var arkadaşlar. Firmanın gönderdiği astar var. Astar beş kilo suyla inceltilip zemine tatbik ediliyor şöyle. E, koyu süt kıvamında süt reçeli gibi bir astarı var. Bunu beş kilo suyla inceltip astar olarak zemine sürüyoruz. Kurumasını bir takip. E, malzemeyi sürüyoruz. Malzeme, malzeme firmanın demesine göre üzerinde gezilebilen de bir malzeme diyor firma. Hemen uygulamasına geçelim. Sürümden önce arkadaşlar zemini muhakkak bir süpürün. Dipte köşede pislik kalmasın. Sonra alması zor olur. Zemini önce bir temizliyoruz, raspalıyoruz gerekiyorsa.
Umursamadığımız yerden şurada arkadaşlar pislik çıktı. O pisliği de süpürdük. Tertemiz şu an. Zemin artık sürünmeye hazır. Malzememizi uygulayabiliriz. Şöyle ben takoz fırçayla sürüm yapacağım. Şöyle taş parçalarını alıyorum. Dibe, köşeye hafif geliyorum. Sevgili arkadaşlar, burada yanda seramikler var. Buraları bozmadık tabi. Zemini tamir ettik burada. Buraya su yalıtım yapıyoruz. Eğer burada e, yan seramikler olmasaydı buralara da bir pahpandı dönmek isterdim. Ama şu an pahpandı dönecek alan yok. E, bu yüzden sadece zemini su yalıtımını yapıyorum seramik öncesinde. Eğer sizin yanlarda seramikleriniz yoksa şuralara şöyle L biçiminde pahpantlarını veya da su yalıtım keçesiyle arkadaşlar dönüş yapın. Malzeme gördüğünüz gibi boza kıvamında malzeme sürüyorum şu anda. Bu şekilde kat ikimizi yapıyoruz. Birinci katta bu şekilde yaptıysak arkadaşlar, diğer katta tam tersi yönünde uygulamamızı yapıyoruz. İki kat uygulama yapıyoruz. Zemin dokunma kuruluna ulaştıktan sonra üzerine gelecek hale geldikten sonra ikinci katta sürüyoruz. Teras gibi alanlarda üç kat uygulama daha da mükemmel olur. Bakın taşın komple kıyısını dahi atlamıyoruz. Olur da seramikten su kaçarsa komşumuza hiçbir yerden su kaçmamış olacak. Bu tür yerlerde dipten yaparak gelin ki en son tuvaletten çıkarak çalışmanızı bitirin. Şöyle tertemiz kestimimizi güzelce yapıyoruz. Boşluk kalmadan çalışmamızı bitiriyoruz. Dip kestirmemizi de yapıp birinci katı bitirdik. İkinci kat uygulaması yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra üzerine artık bu aşamadan sonra taraklı malayla seramik çekilecek ve çalışma bitecek.
Evet arkadaşlar, videomda sizlere ıslak zemin su yalıtımından bahsettim. Ee, Özgür Ustam diyeceksiniz, bazı ustalar yani diyecek. Çünkü arkadaşlar videonun sonrasında birçok yorum geliyor. Ee, bazı usta arkadaşlar, usta geçin arkadaşlar. Haklıdırlar, değildirler bilmiyorum. Özgür Ustam su yalıtım böyle mi olur? Islak zemin yalıtım böyle mi olur? Teras yalıtımı böyle mi olur falan. Şimdi arkadaşlar tabii ki mükemmeli mükemmeli var, var veyahut da bulunduğu şartların e, da göre de durum var. Şimdi burada yan seramikler döşeli. Şimdi bazı arkadaşlar diyecekler Özgür Ustam su yalıtım keçisi döşemedin, efendim söyleyeyim yanlara pah yapmadın. Arkadaşlar burada yanlara pah yapacak durum müsait değil. Tabii ki dediğim gibi daha ham binaysa sıvalı şekilde seramik öncesinde bir yalıtım çalışması yapacaksanız muhakkak kes dik köşeler, doksan derece köşeler, zemin ve dik köşeler muhakkak pah bandıyla pahlansın. Oralar suyun en fazla tazyik yaptığı yerlerdir. E, su yalıtım malzemesi bir kat değil iki kat sürülecek. Kurumasına mütakip altı saat sonra bir kat daha sürülecek. Öncesinde düz sürümlerden önce, zemin ve yatay sürümlerden önce pahlar yapılacak. Yan duvarlar sürülecek. Bu tür banyo e, ve tuvalet gibi yerlerde yan duvarlar bitirilir. En son arkadaşlar zemin yapılarak çıkılır. E, ondan sonra kurumasına mütakip aynı şekilde aynı çalışma bir kat daha yapılır ve e, iyice kuruduktan sonra e, seramik uygulamasına geçilir. Taraklamalarıyla seramikler döşenir. Marka telaffuz etmek istemiyorum. Sonra düzgün esnek bir e, derz dolgusuyla derzler çekilir ve çalışma bitirilir. E, havuz gibi sürekli su temasına maruz kalan yerlerde veyahut da hamam gibi, sauna gibi sürekli su temasına maruz kalan yerlerde epoksi derz dolguları var. Bunlar tercih edilebilir. Normal çimento bazlı derz dolgularının yerine ve çalışma arkadaşlar bitirilir. Ee, tabii ki biz de biliyoruz işin daha da iyi nasıl yapılır onu da biliyoruz ama şartlara göre arkadaşlar çalışma yapıyoruz ve ona göre video çekiyoruz. E, bu çektiğimiz video en iyi video olmayabilir ama buranın şartına göre bu çalışma yapılıyor. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar biz de tabii neyin nasıl olduğunu biliyoruz. Ee, selamlar, sevgiler, abone olmayı unutmayalım. Katılan destek olabilirsiniz. Sizin için katıllar küçük on lira, yirmi lira küçük meblağlar size koymaz ama toplam arkadaşlar bana fayda sağlar. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler, selamlar.